6, 9, 12, 15, 16, 17, 18. Allah Allah. Burada kaç tane var? <laughs> Ya bir dur. 16, 17, 18.
Bugün Ne?
Ne? Oha. Yemek terörü girişi yapıyor.
Oha, nereye girdi?
Bugün yemek terörü çekiyoruz ve yemek terörü olmazsa olmazı her videoya
Selam.
Yemek terör adam.
850 defa yazdığınız o adamı sonunda bugün buraya getirip kitlemeye başardık. Çok fenasal yemek terörü videoları bu. Her videoda da aynısını diyorum abi.
Evet, hepsi de fena ama.
Gerçekten hep aynı videoyu çekiyorum ya. Çok fenasal şeyler ama bu sefer. Mesela bak.
Ekmek arası neler var bugün acaba?
Düğün öncesi damat atomu. Ses nereden çıkacak bu? Bir yerden götümüze girmesin.
Hatırlıyorum lan.
<laughs>
Onu bir <laughs> Tamam şunu bir kız. Sıfır hazırlık abi.
Şimdi düğün öncesi damat atomu ne ki mesela?
Ne anladın ki yani?
Amaç?
Enerji.
Tek hareketle özetlenir.
Bunu kısmamış bir oğlum zaten.
Tamam. Gömerim.
Buraya kadar gömüyor musun?
Gömüyorum.
Herif power oldu direkt yani.
Üstüne bir bal. Aa, o olmaz gibi ya.
Ha!
Yok ya.
<laughs> Bak bak neler geliyor daha.
Lan zaten o yeşil olan her şey.
<laughs> Oha. Buz mu? Oğlum milkshake'e doğru gidiyor bu.
Şu an yerim ya.
Aynen tam o.
İçerim yani.
Forbidden Milk Milkshake.
<laughs> Evet. Damat içerken çekin abi. Görelim biz de hani bunu gerçekten biri içiyor mu?
Doğru damadı bekliyor. Öyle bir item bu.
Ya.
İksir gibi.
<laughs> Evet. Doğru damat.
Doğru kişinin içmesi lazım yoksa çok ters tepebilir.
Abi damat ejderhamız. <laughs>
Çok iyi.
Böyle bir video daha üstüne çok uzun süre konuşabilirim.
Vallahi bu. Şu an 10 üzerinden kaç yenilebilir?
Düğünden önce böyle bir şeye ihtiyacın olur mu?
Düğün sonrası.
Asla ama gömerim yani. Hayır ya.
Allah kahretsin! Yeni anladım.
<laughs> Kanka kim yiyor bunu?
Hayır ya. Hayır ya.
Nerenin yöresi bu?
Anladım. O şey bazlama gibi bir şey mi lan? Hamura mı koyuyorlar onu?
Ya Hindistan'dır herhalde ya.
Hindistan mı yani bu?
Bilmiyorum da.
Hayır, mesela şey, bu fare normalde yenebilen bir şey mi yoksa hani bizim kültürümüzde olmadığı için mi bize garip geliyor?
Fare değil lan o, fare mi?
Fare mi o?
Oğlum fare mi lan?
Böcek değil mi o?
Yok ya, tel antenleri var.
Evet evet, böcek o.
Aa bir saniye, fare.
Oğlum fare lan bu.
Nereden gelebilir ki bu sana evrimin sürecinde hani en son fare yediğin 2023 yılındasın yani.
Ya işte ben de onu diyorum hani belki kültürde direkt varsa hiç sorgulamamıştır ulan bu yeniyor mu diye.
<laughs>
Tarif varsa orada.
Ya işgal edilmiş kalelerde falan yapıyorlarmış.
Altta da
O zaman da yani yiyecek bir şey yok belki de. Neyse.
Ama yani o suyu mesela içiyorlar mı abi?
<laughs> Evet. Evet. Ekmek banıyor mu ona yani? Tamam, bu da yenilebilir bir şey. Full jelibon.
Bu ne lan? Jelibon yerim bunu var.
Ama bak zaten bunu yediğinde karnın ağrıyor. O adam bir de bunu böyle sosluyor falan yani.
Ha?
çok kanserojen değil mi o?
Neymiş bu?
Yani karın ağrısı benim için bu.
Evet ya.
Sos gibi bir şey koyuyor ama.
O şey nedense baharatmış gibi hissettirdi bana. Türklerde şey çok acayip. Polonyalı bir adam buraya yorum atarken yine İngilizce yazıyor. O Türkler Türkçe yazıyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Yes or no.
Tamam, pullarını aldı abi.
Sesi bile yok videonun.
Abi işte kuyruğu falan var ya.
Evet ya.
Kuyruğu bacakları olduğu zaman olay değişiyor. Hani o hamburgerin sevmemizin sebebi de o ya biraz hani. Hayvandan çok uzak.
<laughs> Yuvarlak bir köfte yani ama.
Yani bir et parçası yiyorsun ama bunu anlamı...
Tamam mı? İneği böyle bütünlemesine çevirdiğini düşün. <laughs> Onu görmek isterdim bir kere ama.
O yüzden iyi işte yani.
<laughs> Adam bir de sosa falan banıyor oğlum.
Bence güzeldir ya.
En iyi yeri neresi mesela? Çünkü birçok parçadan oluşuyor.
Mesela az önceki fare mi bu mu?
Bu.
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 Yani.
Kesinlikle bu lan bu yanına domates bir şeyler koyacaksın herhalde.
<laughs> Manga.
Böyle bazlamaya böyle.
Ben tadının tavuk gibi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yemeyeceğim bir şey gibi gözükmedi bana. Türkiye'de şey yapıyorlarmış. Bir ara ona gidip deneyeceğim. Kurbağa bacağı yapıyorlar. Eminim kurbağa bacağının tadına benziyordur. Onu tattıktan sonra haber veririm.
Kurbağa bacağı. <laughs> Tamam, onu tatmaya gidelim beraber.
Ama onun için bunu da yemen lazım.
Evet. Şimdi bak.
O!
Böyle bir şey gördüm kanka.
<laughs>
<laughs> Limon sıkacağıymış bu. Ama çok değişik bir tasarımı var gibi geldi bana. O yüzden aldım bu videoyu da. Nasıl limon sıkacağı?
Yorumlar link isteyenlerle dolu şu an.
Henüz yorum yok, konuşmayı başlat. Öyle bir limon sıkacağı işte. Böyle ilginç, garip geldi kanka bana.
Neresi garip geldi hiç anlamış değilim.
Hayır çok...
Düz bir limon sıkacağı yani.
<laughs> Ya genelde hani böyle bastırmalı olur ya, bu böyle değişik geldi yani bana.
Ha, evet.
Metalik mi?
Ha, bu daha limon sıkacağı bence.
Ha bak bu beginner.
Ha, <laughs> limonun.
Hepsini sokamıyorsun zaten. Girmez tutar abi.
Bilerek öyle yapmamışlardır kanka, bu bildiğin limon sıkacağı işte.
Hayır abi sadece biz fesat olamayız. O bildiğin esinlenilmiş yani orada.
Bu evet. Bunda bir nelik var.
Bu okey. Ama o diğeri yani.
Tamam, ikinci. Bu aynı video mu lan? Bakayım.
Değil ya, aynı video değil de.
<laughs> Bakalım abi.
Hep aynı şeyleri atıyorsa eğer.
Ejderha yorumu yok burada.
Bu ikinci damatın atomu herhalde. Lan niye kalite kötüleşti amına koyayım?
Tamam tarif aynı şu an.
Evet.
Nutella mı?
Yok, farklı tarif kanka, çilek yoktu öncekinde.
Nutella. Aynen, çilek yoktu. O ne? O beyaz Hindistan cevizi.
Dondurma mı acaba?
Aa, evet.
Anasını.
Bir de bu ne abi?
Oha kanka bu. Diğeri mi bu mu?
Abi.
Bence bu yani.
Sunumu var bir de.
Tamam.
Yok yeter, Antep fıstığı
Oha!
Yani.
Lan!
istemiyorum ya.
Hoca bitir.
Oğlum zaten üstündekiyle doyacaksın.
<laughs>
Aynısı var içinde.
Evet ya.
Abi, nasıl yiyor ki onu? Hani içiyor mu, kaşıklıyor mu ben?
Allah geline merhamet etsin. <laughs> Çünkü damat etmeyecek. Lan kaydı başlatmamışsın.
Psych.
Şerefsiz. Ya sen tarifi kaçırdın ya.
Lan kaçırdım oğlum, şaka yapacağım diye bir saniye.
Bak evet. Oreo, kaşar, yumurta.
Kaşar, yumurta.
Yumurta. Anasının.
Bak yiyor.
Ya
Tamam, bu video benim için okey.
İğrenç.
Oğlum deneyecek bir şey kalmadı mı lan?
Gerildim ya.
Oreo omlet.
Oreo.
Oo!
Bu videoda da yanlış giden bir şeyler olduğunu anlamaya başlıyorsunuz abi video ilerledikçe. Çekimler çok iyi ama ya. Bu yemek videosu çekme işini çözdü gerçekten.
Michael Bay yapıyor oğlum.
<laughs> Aynen, yukarıdan iniyor çapraz falan.
Müdür niye kantinciye tost yapıyor?
<laughs> Müdürü kantinciye yaptı.
<laughs> Tam tersi değil miydi?
Evet amına koyayım ya, inanılmaz.
<laughs> Onu fark etmemiştim lan.
Reis'in bir kafası karışmış.
<laughs> Müdürün kantinciye yaptığı tost.
Lan kaçıncı kat lan bu?
<laughs>
Tostun kantinciye yaptığı müdür.
Yani bu tost mu yani?
Kanka iyiydi ya bu arada.
Acıktım ben ya.
Tabii, en iyisi bu tabii. Evet ben de acıktım abi.
Yenir mi abi?
Yemelisin dediğine gönder. Bu adam taşak şiş yapıyor.
Beni rahatsız eden ne biliyor musun?
Nedir abi?
Böyle çok tatlı bir şey yapıyormuş gibi. Hani arkadaki müzik.
<laughs> Evet evet.
Sanki burada bir hayvanın taşaklarını kesip baharatlayıp yemeye çalışmıyormuş gibi.
Evet.
Biraz da sebze ama taşaklar pişiyor orada.
Oy.
Billur kebabı deyince daha mı yenilebilir?
<laughs> Yediniz mi daha önce abi?
Daha çok var. Oğlum.
Ben yedim. Dükkan yediriyorlar. Kurban döneminde falan böyle getiriyorlardı.
Evet.
Hani koç yumurtası diyorlardı. O zaman da sormuyorsun tabii koçun yumurtası mı olur anasını satayım diye.
<laughs>
Ama diyen cahil.
Ya babam bana tutuyordu böyle taşakları.
<laughs> Boynunu asıyor mu bu?
Ya ama o da ya herkese yapmışlar.
<laughs> Sen de baba!
En güzel kısmı, en güzel kısmı diyor.
Yanaklarını falan vuruyor.
Eskisi gibi yemiyorum. Zayıflamaya karar verdim.
Ya bu ayıp ya.
Ağzım hiç boş durmuyor.
Ya bu artık bence bu video için yapılmış ya. Bu yenmez.
Bu video Sümerler anasını satayım. Hani sadece buğday ve çiğ köfte var anasını.
Abi evet. Abi. Bu video da hoşuma gittiği için aldım. Yemek terörüyle çok alakası yok ama dayı bir
Lan açıklamada ne diyor oğlum?
Oha.
mangal yapmış reis. Mangal güzel yani. O yüzden aldım.
Tamam da mangalaki mi bu biraz?
Mangala <laughs> bunu da öylesine koydum.
Ne dedi lan?
Ne oldu orada gerçekten? O ses nereden çıktı?
Ya bunlar karşıma çıktı da koymasam olmaz daha. Ben de ekledim yani bunları.
Ahmet dayı o ne?
<laughs>
<laughs>
Oo, bu sefer gelin
Oha gelin.
Gelin macunu abi.
versiyon.
Oha gelin gece
Gelin macunu.
Haydi bakalım.
sıra bende diyor.
Aynen o.
Oha!
Damat hamile kalınca gelen pişmanlık hissi abi. Aynı video mu?
Diyor eminim.
Hayır lan.
Evet aynı video kanka.
Sen bir şeyler farklı ama aynı gibi de.
Bak şimdi izle.
Ha?
Aa evet.
Tık aynı. Bir de şimdi o geliyor.
Lan değiştirmiş.
Abi aynı video değil ya.
Değiştirmiş bir şeyler ama.
Bir şeylerin sırası değişmiş.
Evet.
Next.
Güzel bardak.
Çok iyi bu arada.
Evet bardak güzel gerçekten. Mukbang videosu. Yani.
O ne mesela?
O ne gerçekten ya kanka?
Daha öndekilere geçmedi oğlum.
Ya onların hepsini yiyecek. Evet evet. Bence onların hepsini yiyecek.
Yiyecek mi hepsini?
Ben bilmiyorum öyle hissettirdi bana şu an.
Sonuna kadar izledim bunu.
Şapur şupur. Hayır. <laughs> Şapur şupur yiyor yani çünkü. Mumbarmış gibi hissettiriyor o yediği şey bana.
Düz bir kabak.
Ne?
Nasıl yiyebiliyor oğlum o kadar ya?
Bak yumurta, tam bunu diyecektim biliyor musun?
Ya.
Yumurtayı oraya clickbait olarak koyup da sonunda içmezse yemin ediyorum küfür ederim diyecektim.
Şerefsiz koymuş. Abi.
Amına koyayım.
Bu ne lan?
Fare değil mi lan bu?
Lan!
Bu müzik ne oğlum böyle?
Evet.
Bu.
Ya yanlış bir şey olduğunu farkındayız, anladın mı bu müzik gelince?
<laughs> Evet.
Hayır ya.
Oğlum bayağı servis ediliyor ya bu sokak yemeği gibi. Pilav üstü fare alabilir miyim abi falan mı diyorsun yani? Nasıl sipariş veriyorsun ki bunu? Abi bana iki fare.
Ya biz de gidip demiyoruz hani abi iki tane inek ver falan demiyoruz ama belki şey ismini bulmuşlardır, fare eti için ayrı bir isim.
<laughs> Evet.
Bir şey çok iyi olduğuna eminim.
Lan hareket ediyor.
Oğlum.
<laughs>
What the f...
Ya şaplaklamak zorunda mı?
No!
Oğlum bu ne? Canlı bir şey lan bu gibi sanki.
Evet canlı.
1,5 saat bir ön hazırlık haşlaması var. Haşladıktan sonra tek tek bunların ağzındaki mühürleri temizleyerek açıyoruz.
Bu abla bunu satıyorsa ben yerim. Yani fark etmez.
Bayağı da herkes tabak hazırlıyor ya.
Yo pardon.
Yeniyor demek ki bu.
Yok Muğla değil ya. Şey Kuşadası.
Kuşadası. Ha, Kuşadası'nda.
Kuşadası.
Bir şey yok mu?
Ya işte bir şey var ama hani...
Arı haşlıyorlar şu an.
Bunlar wasp mı arı mı?
Kanka bu bayağı wasp gibi duruyor ya. Arı haşlıyorlar mı şu an?
Bu havada yakalayıp içeri atıyor.
Evet, içeri vuruyor kanka.
Niye?
Yiyecekler.
Yakalıyorlar işte.
Ha öyle yakalıyorlar arıları.
Evet, su koymuşlar o yüzden bak vurduğu çıkamıyor.
Kanka bu şey...
Kondom kontrol.
<laughs>
Ha şey öyle gözükmüyor muydu ya?
Bir an.
Ya bir dakika.
Kesilmeden önce bir bakıyorlar gibi değil miydi?
Yani yemek kan...
Şimdi sen kondomları kontrol ettikten sonra mı pakete koyuyorlar zannediyorsun şu an?
E diyorlardır oğlum bir zahmet.
Ben kontrol ettiklerini sanmıyorum açıkçası.
Ben de etmiyorlardır diye düşünüyorum.
Ha, saha testi değil kardeşim.
Kondomları. Ya ha böyle puf, şişirip tekrar...
Fabrikasyon olarak. Ha onu içinden su geçiriyor, su atıyorsa onu atıyordur yani.
Makinesi vardır ya böyle.
Neresi bu? Şeyin hayvan?
Tam olarak.
<laughs>
O baharatla.
Oy.
O yarak tadı geçene kadar baharatlıyorsun.
Ha. Yes or no yazmıyor. Türk sayfası asla. Onun yemesini istediğin arkadaşını etiketle.
<laughs>
<laughs> Her şeyi şişe takmaktan vazgeçmeliyiz bence artık. Bak koronadan sonra ben insanların birazcık akıllanır diye düşünüyordum. Ama yani yok, kaldığı yerden devam ediyor herkes. Bu kadardı yani videolar.
Kanım dondu amına koyayım, bir şey diyemiyorum.
Evet, sonlara doğru harbi yemek terörü olmaya başladı. İlk 5 dakika sarı dolar yemezsem videonun devamını izleyebileceğiz abi.
Ne güzel kantincinin müdüre, pardon hangisi kime yapıyor tostu?
Aynen. Müdürün kantinciye yaptı.
Şaka bir yana bir baklava görmez mi?
<laughs> Baklava mı?
Gelin atomu yapayım mı sen?
Baklava yiyor.